Kızım sanki sırtında taşıyor anam bizi, değil mi? Anne. Süt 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 süt.
E daha iyi ya kızım. Her an çocuk gözünün önünde olur. Fena mı?
Ya anne Allah Allah. İyi olur. Hastanede zaten gidiyorum sabahtan akşama koştur et. Ondan sonra eve gidiyorum bir dünya iş. Kolum kaldıracak halim kalmıyor ya. Kösünüp kalıyorum akşam ondan sonra.
Eyvallah kızım. Anan sayende pert oldu. Akşam 9.30 bilemedin 10 dedin mi küt yatak. Babana hiçbir şey kalmıyor. Hadi iç sütünü iç.
Ne diyorsun sen orada vır vır ya?
Ya ne diyeyim? Anan bizim yüzümüzden heder oldu diyorum. Gençliğini heder etti diyorum. Önüne bak Sinem, bir yere gideceksin diyorum.
<laughs> Tamam tamam.
Sinem. Sinem orada mısın?
Buradayım anne buradayım. Nerede olacağım başka? Nereye gideceğim yani? Ali'ye laf yetiştiriyorum söyle.
Ay o da mı orada? Vallahi ürperdim ha.
Bir mukavele canım anneciğim.
Ali'den umudu kestim ben anneciğim. Sen ne olur Allah aşkına şu ajansı ara. Birini bulsunlar göndersinler artık. Deli çıkacağım.
Öf, tamam tamam. Aslına bakarsan ben ajansla konuştum zaten. Bugün bakıcı adaylarını gönderecekler. Bak gözün arkada kalmasın. Ben hepsiyle tek tek mülakat yapacağım. En uygunu, en iyisi neyse onu seçeceğim, tamam mı?
Hayır yapamayacaksın söyle. Anam 2 dakikada helal süt emmiş bir aşiret kızı bulur yani.
Ne diyor o kazulet oradan vır vır? Ha ne diyor?
<laughs> Yapamayacaksa bıraksın benim annem yapar diyor.
Yapar onun annesi. Bana bak açtırmasın ağzımı, söyletmesin kötüyü. O ne biliyor da ne yapacakmış ki?
En kötü ihtimalle deli